Sensiz gülüşlerimin esaretinde, sürgün gecelerimden firar edeceğim. Ben ki doğuştan yalnızım. Harap olurum, hiçbir şey söyleyemem çaresizliğime. Ey hasretimin sebebi yar, sürme yokluğunu yüreğime ki, yürekten dökülen cümlelerimin manasında sen olasın. Duygularım sevdamın mahkumiyetinde prangalı. Hangi düşüncem dar ağacında sallanacak? Söyle, hep böyle sensiz mi olacak yalnızlıklarım? Bütün darbeler iniyor inadına bendeki sensizliğe. Ah be gülüm ah! Nakış nakış işlenmiş sevdan yüreğime. Gözlerinin elasında kendimi kaybediyorum. Senli günlerimi getirenlere ömrümden ömür vermeye razıyım. Nedensiz inat edersin. Bilmez misin ecelim olacak yalnızlığım? Ey sevgili, dokunmayasın şu yalnızlığıma ki, kutsal kalsın aşkımız sevgi mabedinde. Anlaşılan sensizliğin yazgısı kaderimdeymiş. Her akşam üzeri gözlerimin gülüşü karışınca hüznüme, yetim kalmış sevdamın gölgesinde sana olan aşkımı büyütürüm. Puslanmış senli zamanlarım, aldığım her sensiz nefesi yaşamaktan saymıyorum. Yorgun düşmüş gönlüme söyleyecek bir sözüm de kalmadı.
Sensizliğinde yaşadığım bu sevda çok acıttı yüreğimi. Üşüdü yüreğim, tükendi umutlarım. Eylül rüzgarlarında savruldu düşlerim. Kopardığım her takvim yaprağında yokluğunu yaşadım. Meğerse imkansız bir aşkmış yüreğimde büyüttüğüm. Gerçeklerden firar ediyorum ve hayalimde yaşattığım senli mutluluğun gecelerine esir düşüyorum. Yönünü bilmediğim bir meçhul sevdanın yolcusuyum. Acıyan yüreğime taş basıyorum. Ve artık sus diyorum kendime. Bırak beni yalnızlığımla bir başıma ey gönlüm. İster cehennem ateşinde yansın seven yüreğim, İsterse zemheri ayazında buz kessin duygularım. Ama sen, ama sen yaşadıklarımı hiçbir zaman bilmeyeceksin ey vefasız sevdalım. İşte sevgili, bir gece daha yokluğunu yalnızlığımın mezarlığına gömeceğim.